Komutanım, ben müsaade ederseniz evvela şu konuyu vurgulamak istiyorum. Bu bir Emasya değildir.
Evet.
Bu bir devletin bekasıyla, rejimin devamıyla ilgili bir şeydir.
İlgili bir şey. Evet.
Bu bakımdan diğer kuvvetlere mensup bölgemizdeki kurum ve kuruluşların da bu yaklaşım içinde olması ve bu yapılacak bütün planlamada yer alması, bilfiil görev alması gerekir. Bu itibarla da e, gayret birliğinin bu şekilde sağlanması şarttır diye düşünüyorum. Komutanım, bu e, noktada hareketle de bugün bölgemizde, İstanbul bölgesinde Piyade Okulu gibi, Deniz Harp Okulu, Deniz Lisesi, Hava Okulu vesaire gibi böyle bir durumda fiilen görev yapmayacak ama ellerinde fevkalade değerli, yetenekli personeli olan kurum ve kuruluşlarımız mevcuttur. Bunlardan sefer görevi olmayanlar, mesela pilotlar muhtemelen vardır, gidip bir takım birlikleri takviye edecektir. Böyle görevi olmayanların şimdiden belirlenerek sıkı yönetim karargahlarında görevlendirilmeleri, bunların mesela basın e, halkla ilişkiler şubesinde ille karacı olacak diye bir şey yok. Denizci de olabilir, havacı da olabilir. Bu işe yatkın kişilerin şimdiden tespit edilip mutlaka bu karargahların bir e, silahlı kuvvetler personelinden teşkili gerekir diye düşünüyorum. Aynı şey Jandarma Bölge Komutanlığı ve jandarma için geçerlidir. Muazzam bir e, imkan, kabiliyet, bir kapasite vardır. Özellikle bölge komutanlarının bütün e, mülki ve idari <coughs> e, makamlarla temas halinde olması, irtibatı olması, istihbarat imkanlarına sahip olması sıkı yönetim komutanlarına çok büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Mesela sıkı yönetim komutanının harekat yardımcısı olarak e, kullanılabilmesi halinde.